ضاقت الدنيا ارتحلنا عاليا، لسنا الذين على الحياة نضام، نرقى جموعا كل يوم للسماء.
Selamun aleyküm hocam. Ve aleyküm selam ve rahmetullah. Bir mezhebe tabi olmak şart mıdır? Bir mezhebe tabi olmak şart mıdır? Kardeşler bu şart değildir. <clears throat> Vacip de değildir. İlla ki bir mezhebe tabi olacağız şart değildir. Ancak abilerim Allah Azze ve Celle bize güzel bir usul öğretmiş. Demiş ki فَاسْأَلُوا أَهْلَ الذِّكْرِ اِنْ كُنْتُمْ لَا تَعْلَمُونَ. Bilmiyorsanız bilene sorun. Eğer müçtehitseniz, eğer böyle nasları anlayacak, naslardan deliller çıkarabilecek kimseyseniz bir imama uymanıza gerek yoktur kardeşler. Çünkü siz nasları biliyorsunuz. Siz hangi ayet hangi ayeti nesheder onu biliyorsunuz. Siz konular hakkında varid olmuş ayetleri ve hadisleri biliyorsunuz. Hangi ayet hangi hadisi nesheder? Hangi ayet hangi ayeti mutlak kılar? Hangi ayet delil olur, hangi ayet delil olmaz? Hangi hadis delil olur, hangi hadis delil olmaz? Bunları biliyorsanız, Kur'an-ı Kerim'in hepsini biliyorsanız, hadislerin hepsini biliyorsanız bir imama tabi olmanıza gerek yoktur. Ama bilmiyorsanız kardeşler Allah Azze ve Celle bize bir usul öğretti. Bilmiyorsan bilene sor dedi Allah Azze ve Celle. Ve bu ümmetin üzerinde ittifak ettiği ilim ehli, özellikle her yönden ittifak edilen ilim ehli dört mezhep imamıdır kardeşler. Onlar İmam Ebu Hanife, İmam Malik, İmam Şafii ve İmam Ahmed. Bunlar her yönüyle üzerlerinde ittifak edilen imamlardır. Ve Allah Azze ve Celle onlardan sonra ve onlardan önce o kadar hayırlı insanlar gelmiş ki hem fıkıh bilen, hem akideyi bilen, hem ahlakta, hem başka ilimlere çok çok iyi olanlar olmasına rağmen Allah Azze ve Celle bu dördünü çıkarmıştır. Niye bu dördü abiler? Hiç düşündünüz mü? Niye bu dördü? Hüsnü zannımdır ki Allah Azze ve Celle onlardan razı oldu. En fazla onlardan razı olduğu için, en fazla onların dini anlayışından, Kur'an'ı ve sünneti en fazla onları, onları, onların iyi anlayışından razı olduğundan dolayı Allah Azze ve Celle bu ümmete onların yollarını gösterdi. Onları imam kıldı, onları öncü kıldı. Ve siz hangi alime bakarsanız bakın kardeşler, hangisi olursa olsun muhakkak bu dört mezhepten birine tabidir. İbn-i Teymiye Hanbelidir. İbnül Kayyım Hanbelidir. Şeyh Muhammed İbni Abdülvahhab Hanbelidir. İmam Zeylai Hanefidir. İmam Tahavi Hanefidir. İbn Kesir Şafi'dir. İbn Hacer el-Eskalani Şafi'dir. İmam Nevevi Şafi'dir. Hepsi bir mezhebe tabi. Hepsi aslında bir mezhebe tabiler kardeşler. Hepsi bir imamın yolunu izlemişler. Hepsi de o imamların aslında genel olarak diğer alimlere, o dört imamın diğer alimlere nazaran daha ön planda olduğuna inanmışlar. Aslında bir İmam Buhari vardı kardeşler. Aslında bir İmam Müslim vardı. Aslında Sevri vardı. Aslında Zühri vardı. Başkaları vardı. Hammad vardı. Niye bu dördü? İnşallah ümit ediyoruz ki Allah Azze ve Celle onların dini anlayışlarından razı oldu kardeşler. Bunun için onları ön plana çıkardı. Dolayısıyla kardeşler, eğer kişi kendisi müçtehit değilse, Kişi kendisi müçtehit değilse, nasları anlayıp yorumlayabilecek bir kapasitesi yoksa nasihatimiz bu kardeşlerin bir mezhebe tabi olmalarıdır. Bir mezhebe tabi olmalarıdır. Ama kardeşler, eğer bir Müslümanların bulunmuş olduğu yerde ilmine güvenilir, ilmine itibar edilir kimseler varsa onlara sorular sorulur, onların verdiği cevaba göre amel edilir. Normalde ilim adamları dediler ki müftinin mezhebi, müftinin mezhebi halkın mezhebidir. Müftünün mezhebi halkın mezhebidir. Eğer bir yer İslam devleti ise kardeşler, İslam devletinde o bölgenin müftüsü, o bölgenin, o şehrin kadısı kimse hükümler ona göre verilir. Siz mesela kadalık oldunuz, aranızda birle husumete düştünüz veya bir meseleyi öğrenmek istediniz, kadıya gittiniz veya müftüye gittiniz. Sorunuzu sorduğunuzda müftüden şunu talep edemezsiniz kardeşler. Bana Hanefi mezhebine göre cevap ver. Bu saçma bir yaklaşımdır kardeşler. Niye? Müftüdür adam, müftüdür. Adam müftüdür, adam şer'i ilmin hepsine vakıftır, Kur'an'a vakıftır, sünnete vakıftır. Mesele direkt ona arz edilir. Artık o dilerse Hanefi mezhebine göre cevap verir. İsterse kendisi başka bir görüş tercih eder, o görüşü zikreder size. Veya ben gittim bana Hanbelilere göre cevap ver. Müftüye böyle soru sorulmaz. Müftüye mesele arz edilir. O da Kur'an ve sünnetten veya alimlerin yaklaşımından anlamış olduğu, çıkarmış olduğu netice neyse size söyler, ona göre hükmeder. Böyledir. İslam devletinde müftünün mezhebi halkın mezhebidir. İslam devleti olmayan yerlerde kardeşler, mesela küfür meclislerinde, küfür beldelerinde Müslümanların içerisinden eğer ilim talebesi, ilim adamı varsa o ilim adamının uygulamış olduğu, benimsemiş olduğu görüş, meseleler, yol insanların izleyeceği yoldur aslında. Eğer güvenilir ilmine itibar etmiş olduğunuz insanlar varsa veya beldelerde, küfür beldelerinde bir cemaat var veya bir üç beş kişi beraber hareket ediyorlar. İşlerinde bir tanesi ilim talebesi, ilim adamı, meseleleri bilen, meseleleri fıkh etmiş bir kimse, onun yolu üzere olmaları tavsiye edilir kardeşler. Niye? Çünkü bir cemaat düşünün. O cemaatte bin kişi var. Hocaları var. Meseleleri anlayan, meseleleri dabt etmiş, iyi bir fıkha sahip bir hocaları var. Onlar hepsi o bin kişi ama bir dese ben Şafii'yim, bir dese ben Hanefiyim, bir dese ben Hanbeliyim, bir dese ben İmam Buhari'yi takip ediyorum, bir dese ben Müslim'i takip ediyorum, biri başka biri, biri başka biri. Bu nasıl bir cemaat? Her şey Allah bullak olur, her şey karışır. Biri namazına farklı şeyler yapar, biri farklı şeyler yapar, biri orucu farklı şey bir şekilde tutar, biri farklı bir şekilde. Yani mesela, misal veriyorum, her şey karman çorman olur. İnsanların akılları da Allah bullak olur kardeşler. Bunun için insanların genel maslahatı için İslam diyarlarında müftünün mezhebi insanların mezhebidir. İslam beldesi olmayan yerlerde de bir cemaatse, bir topluluksa, o hoca varsa veya ilim talebesi, alim biri varsa onun benimsemiş olduğu görüşler tatbik edilir. Bana, ben bu meselede Hanefileri takip ediyorum. Hoca bu görüşte ama ben Hanefileri takip ediyorum.
Bu güzel değil kardeşler. Bu tefrikaya sebep olur. Bu birbirimizi incitmeye, aramızdaki ihtilafların çoğalmasına sebep olur. Allah Azze ve Celle bizleri hakka doğruya muvaffak kılsın. Ama ilim talebesinin olmamış olduğu yerlerde, İslam devletinde yaşamıyorsa bir kimse, kardeşlere zarureten nasihatimiz muhakkak bir imamı takip etsinler. Bir imamı takip etmezseniz nefsinize, nefsinizi takip edersiniz. Hevanızı takip edersiniz. Bir meselede ben burada Şafilerin görüşü bana göre daha doğru. Bir diğer meselede bu meselede Hanefilerin görüşü bana göre daha doğru. Diğer meselede Hanbeliler daha doğru söylemiş. Sen müçtehit değilsin. Sen aslında tercih yapabilecek biri değilsin. Tercih yetkin olmadığından dolayı insanlar, genelde sizler görürsünüz, ben görmüşüm böyle insanları. Hangi görüş nefsine daha çok uyuyorsa onu arıyor. Bugün bir görüşe, yarın bir görüşe, öbür gün başka bir görüşe. Hangi gün hangisi daha çok işine yarıyorsa, maslahatına daha çok uygunsa o gün o görüşte. Bir gün Şafi'dir, bir gün Maliki'dir, bir gün Hanefi'dir, bir gün Hanbeli'dir. Bu aslında mezhebe tabi olmak değil, bu hevaya tabi olmaktır abi. Allah Azze ve Celle beni ve sizleri muhafaza etsin.